Cadılar Bayramı kostümlerini sıralıyorum. Bu liste tamamen özneldir. yirmi altıncı Kızılçak, yirmi beşinci Karanlık Chester, yirmi dördüncü Kaçık Colette, yirmi üçüncü Vampirimo, yirmi ikinci Zombrock, yirmi birinci Cadılar Bayramı Rosa, yirminci Bataklık Cin, on dokuzuncu Testereli Buster, on sekizinci Şekerci, on yedinci Rakun Penny, on altıncı Kokuşmuş Pam, on beşinci Zombi, on dördüncü Hayalet Squeak, on üçüncü İskeletor Piper, on ikinci Çürüyen Dynamike, on birinci Kont Pengula. İlk on geçmeden takip edip videoyu beğenir misiniz? Bu gerçekten benim için çok önemli, desteğinizi gösterin. onuncu Ürkütücü, dokuzuncu Müfettiş Colette, sekizinci Balkabağı Fang, yedinci Frankenkrom, altıncı Baykuş Shelly, beşinci Başsız Stu. Muazzam bir kostüm. Kesinlikle alın. dördüncü Kurt Adam. Herkesin çok sevdiği bir kostüm. üçüncü Kötü Colette. Bu tema karaktere çok yakışmış. ikinci Cadı Shelly. Gerçekten çok güzel, keşke zamanında alsaydım. birinci Beyaz Kurt Leon. Kostümün her şeyi çok iyi. Elmasınız varsa kesinlikle alın. Videoyu beğendiyseniz lütfen desteğinizi gösterin. Yorumların hepsini okuyorum, düşüncelerinizi yazabilirsiniz.